Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle C S G O'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bir önceki videomuz biliyorsunuz FIFA yirmi birdi. Şimdiki videomuzda C S G O olacak. C S G O yoldaş olacak daha doğrusu. FIFA yirmi bir videosunda da söyledim. Saat dokuz buçuk. Tam tamına dokuz buçuk. Yoldaşla oynayacağım haritalar bunlar. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenip soldan abone olmayı unutmayın. Aşağıdan yorum atmayı unutmayın. Eh, diyeceklerim bu kadar. Videoya geçelim. Bella bella, sanki bella bella, bella valla billah, la casosfa bella. Şimdi arkadaşlar size ufak bir taktik vereyim. C S'de, C T'lerde, e, zırh oldu, yani U S P olduğu için zırh almanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü arkadaşlar kafanıza one shot yerseniz zırhın hiçbir alakası kalmıyor. O yüzden ben her T başlangıcında almıyorum.
ten H P.
Evet, mesela şu an yedim.
Connector and one I.
Evet, orada bir adam vardı ama o adama dokunmadım. Neden? Çünkü evet.
Backlands.
Bak ikisi de orada malın.
Last ten H P.
on H P diyor. Nice. Baba bu kadar. Bak gördüğünüz üzere param var. Fazlasıyla param var. Gördüğünüz üzere A K'mi çekiyorum. Ekstra bana para artıyor. Onlarla da silahlarımı, bombalarımı alıyorum. Bu bir taktiktir arkadaşlar. Yani T'deyseniz bence almayın. Zırh. Yani kumar oynamış gibi bir şey oluyorsunuz. Adam belki one shot atar, belki atmaz. Hadi çıksana bir de, amına koyduğum. Bak ben de şöyle bir smoke. Üf, adam çok kötü.
Green, green one.
Right, right, right. Ya adamın aldığı silah bak. Yani why buy revolver?
Bro, your microphone is doesn't work, you know?
Benim mikrofon mu bozuk? Sorry man. Yani I don't will fuck. Yani bekle kardeşim. Bekle, halledeceğim. Olabilecek şeyler. Why don't buy amına koyayım revolver yani. Bu kadar basit bir şey aslında. Hah. Hayır.
Oh, nice.
Hayır. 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 Helal be sana kardeşim benim. Nasıl duymuyor ya?
One con. One red green.
Siktir git.
Last red. Last red.
Nice.
Bütün sahne buradalar. Altında ay varadalar. Hadi siktir git. Ojemin rengine bak. Bu işi bana bırak. Right, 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 right. Nice. Nice. Abi adam duymuyor. Ben hala konuşuyorum. Nice. Yok. Nice. Amına koyayım anla. Rezil olduk iyice ya. Rezil olduk adama amına koyayım. Nice iki kere yanlış yazdım ya. Hem mikrofon bozuk hem nice. Ama yazmayı da bilmiyorum. Check your micro. Ya tamam kardeşim. Okay. Mate. Thanks.
Uh, electric.
E, bomba.
Mm, in smoke, in smoke. Nice try.
Yani arkadaşlar görüyorsunuz. Yani bütün aksilikler beni buluyor. Yeter artık. Yeter. Hmm. Şimdi geliyorsunuz şöyle flash zınk. Bak. Zınk bir flash daha. Bak bu sefer bekliyorum. Bir sorun niye? Çünkü bak adamın çıkmasını bekledim, bizim adam. Hadi siktir git. Up. Up amına koyayım. Adamı söyleyemiyorum da.
Sandwich maybe. All plant.
Help me amına koyayım. Orada değil adam. Ha.
No Ivy shit.
Şimdi küfür etsem haklıyım beyler. Böyleyim amına koyayım. Alır mıyım lan böyle? Çok riskli bir duruş he. Çok da değilmiş. <laughs> Çok da değilmiş. Çok da bir riskli bir duruş değilmiş. Ya amına koyayım, niye sadece revolver'la oynuyor bu adam ya? Niye sadece revolver'la oynuyor amına koyayım ya? Don't buy why yok. Don't yok. Why buy revolver? Ne main'im amına koyayım yani.
Con. Scout maybe.
Ananı sikerim.
Göster babana kendini. Babana göster kendini. Siktir git lan ulan orospu, sen nereden biliyorsun benim geldiğimi? Yok ya. Um, why why buy revol revolver revolver doğru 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 yazdık. It's funny. Okay mate. Aynen amına koyayım. Çok iyi. Ben de eğleneceğim biriyle. Ha. Ulan konuşabilsem neler diyeceğim işte de.
Olaf.
Şuradan geçsin pıt atayım ya.
Olaf.
Şuradan geçsin pıt atayım. Atamadım. Şuradan geçsin pıt atayım. Hop hop.
One pop, one behind.
Ha, ikisi de aynı. Low. Low. H P. Eksi elli iki. Helal. Şimdi bu yanıcıyı güzel şekilde atarsam o adam öldü. Ananı sikerim. Ya ananın amıymış ya. E, eksi yirmi. Eksi yirmi hocam. Eksi yirmi. Eksi yirmi. Lan bir tane shot atsan. Bir tane shot. Bir tane shot. Yukarı çıkıyor. Alta iniyor. Fake bu. Fake monyo. Vur. Amına koydum. Öldü amına koyayım ya. Bu adam alır mı sizce? Yani ho, nice job. Nice job. Helal lan sana. Arkadaşlar bu arada çayım bitti. Ben de It's Funny'ye oynayayım o zaman. Al It's Funny. Bir tane daha şöyle. Sol tarafına doğru. Ay. Ay. Ay o neydi? Biraz yok mu ettim arkadaşlar, yoksa bana mı öyle geldi? Bence biraz yok etmiş olabilirim. Birazcık böyle tek atmış olabilirim. Bak adam bağlantıyı kesti çıktı. Allah'a emanet kardeşim, kendine dikkat et. Ha bu arada rankım silinmiş. Farkında değilim. Bayağıdır yoldaş girmiyordum. Güzel. Rankım geri gelmiş oldu. Bir de ilk video.
Siktir git. Arkada. Ona da vurdum amına koyayım. Şimdi mi vurdum ona?
Thanks for game.
Peki. Rankımız neymiş? Hızlı bir şekilde bakıyoruz. Ve baba yine. Baba yine dünyaca global. Arkadaşlar buyurun. Yani daha neler yapayım? Daha neler yapayım? on kill almışım. iki asistim var. Ölmem, ölmem beş. yedi tane de M V P yani neydi lan? Türkçesi neydi amına koyayım ya? E D O ha, yazıyormuş. <laughs> Yazıyormuş. üç yedi tane de E D O'm var. Şöyle göstereyim. Bu oyun yani siz de kabul edin artık. Deyin ki abi yorumlarda abi Hamza çok iyi oynuyorsun. Bayağı iyi oynuyorsun. Beni de boostlar mısın? İzleyicilerle rekabetçi veya yoldaş videosu her an gelebilir. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, soldan abone olmayı, abone olmayı, aşağıya çıkan Instagram hesabımı takip ederseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Öpüldünüz. Bay bay.